İşte bildiğiniz gibi 450 abone olduk. Ben de canlı yayın yapmak istiyorum. 150 abonenin yerine yapıyorum. İşte 150 abone hayırlı uğurlu olsun. 500 abone doğru gideceğiz. 300 video sürprizi yapıyoruz. Yapacağız. Şimdi ben 450 aboneye ulaştım. Son 50 abone kaldıkta güzel bir canlı yayın yapmaya fikirleşiyorum. Sizlerle bu canlı yayınımız ne yapsak alacağım? Min defa Kaiser diyeceğim. Bu videomuz böyle geçti ve sizden abone olup like atmanızı istiyorum. Ve benim short length'imin 10K izledikte 10K izlendikte onun içtimai kanalına koyacağım yani. Evet, şimdi başlayalım. Öyle. İşte şöyle havamı göstereyim. İşte gördüğünüz gibi hava böyle. 500 abone özel İngilizce konuştum, canlı yayını yapacağım. Yani şimdi olsa cold wave. Aha, şimdi başlayacağız. 1000 tane Kaiser. Bence olur. Aha. Bismillah. Kaiser, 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 Kaiser ve 50 oldu. Kaiser, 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 80. Kaiser, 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 90. Kaiser, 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 Kaiser ve 100 oldu. Kaiser, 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 Kaiser. 140'a ulaştı şimdi. Kaiser, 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 150. Bir dakika. Aha işte su doldurdum. 150'de kalmıştık. Evet. Kaiser, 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 Kaiser. Kaiser, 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 Kaiser. 170 oldu. Kaiser, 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 Kaiser. 190. Kaiser, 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 Kaiser. 200. 1000 abone oluştukta 1000. Şöyle bir güç yarışması yapacağız. Şöyle kaşık, çengel vesaire şeyler olacak. Onları kırmaya çalışacağız. Onun için çok like ve çok abone gelirse onun devamını çekerim. Yani devamı yok. İşte bunun için çekerim. Şimdi Kaiser, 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 Kaiser. Kaiser, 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 Kaiser 220 oldu. Kaiser, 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 Kaiser 250 oldu.
2 saat sonra.
490 oldu. Ha. Kaiser, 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 Kaiser ve 500 oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Ve bunun devamı da gelecek. Güle güle.